İşte köyümüzün meydancağızı burası. Cami orada. Okul şurada. Kahve burada. Köyümüzün ihtiyarı burada. Bakkal şurada. Kasap burada. Berber şuracıkta. Terzi nereye çıktı? Allah Allah! Nereye kayboldu bu adam be ya? Allah Allah! Nereye kayboldu be? Osman Aga! Osman Aga'yı gördün mü be ya? Ee, nerede bu adam? Nereye kayboldu be ya? Osman Aga! Osman Aga!
Ee, ne diyorsunuz? Yeni güzellik köyümüze, ha?
Sen kafayı yemişsin diyorum damat.
Onaylıyorum ve ağlamak istiyorum şu anda.
Ay lütfen hemen gidelim buradan.
Hatta koşarak gidelim. Ve izimizi kaybettirelim mümkünse.
Good idea.
Beğenmediniz mi yani? Mehmet sen ne diyorsun?
Şahsen ben çok beğendim abi vallahi.
Yani hayatım şirin bir yer tabii de hani e, kalmalık değil de hani böyle sanki arabayla hani geçip gitmelik bir yer gibi.
Yani.
Beğenmedin yani öyle mi?
Yok beğenmedim yani.
Allah Allah. Ya kardeşim ben sizi hakikaten anlamıyorum ya. Çek şu nefesi bak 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 bak. on beş saniye sonra gökkuşağı gelecek farkında değilsiniz ya. Böyle güzel bir köy nerede bulacaksınız? Tavuksa tavuk. Kardeşim sütse süt, tereyağısa tereyağı, yaşlısıysa yaşlısı. Görmüyor musun? Pamuk gibi hepsi ya. İstanbul'da bu suratları nerede göreceksin yani? Bak bir daha çektim havayı. İnan bana bırakmak istemiyorum yani. Samimi söylüyorum bak. Yeşillikse yeşillik, tertemizlikse tertemizlik, insansa insan. Daha ne istiyorsunuz valide hanım? Samimi söylüyorum günah ya.
Deniz, güneş, kuma ne dersin?
Hatta disco, havuz ve animasyon.
Yani havuzda diskoya her yerde gidersin canım yani.
Selamünaleyküm muhtar emmi.
Oo aleykümselam. Ayrola bey yolculuk nereye?
Ee, canım bize bir taksi çağırabilir misiniz? Evimize gitmeyi düşünüyorduk da.
E, burada taksi çekmez be ya.
Ne çeker be ya?
Burada hiçbir şey çekmez be ya. Dua edin yer çekimi var. <laughs>
Allah'ım mahsur kaldık burada ya.
Ay bu ne ya? Abeya tabeya diye yaşlanacağız mı biz burada?
Doğru der be ya. Ben evlerin duvarlarına tezek yapıştırarak yaşlanmak istemiyorum.
Ne teyze ya saçmalamayın. Şşş muhtar emmi bak beni insanlıktan çıkarma. Ya bul bir traktör traktör gönder bizi be kardeşim.
Tamam be ya dur kızmayın. Bir şeycikler ayarlar size. Hikmet! Traktörün anahtarını getir be ya.
Hikmet acele et be ya. Allah Allah.
Ah, dur etmesen de olur. O ne?
Woohoo!
Ah! Ah! Ağzım sular aktı. Kim bu?
O mu? O bizim köyün pehlivanı Halil'dir be ya. Hem de pilates hocasıdır.
Pehlivan Halil mi? Ne oluyor lan? Lan! Pehlivan! Sen misin lan?
Ya e, inşallah rahatsız etmedim ya.
Yok lan, ödümü kopardın vıcık vıcık öyle.
Ya. Ya.
Hayırdır lan? Ne işin var bu saatte burada?
Ya sırtıma yağ sürüvereceğim mi diyecektim sevabına be ya.
Aa, hepsi bu mu lan?
Ya. E, kasların mı?
Yok. İsteklerinin.
Ha, e, hazır gelmişken seni de bir kaçırıvereyim dedim be.
Esah mı lan?
Ya öyle.
Lan. Ay en zayıf halkamdan kopardın beni hınzır. Hadi o zaman.
Ya gel atla hadi gel.
Tüh ya.
E ne oldu be ya?
Ya önceden bilseydim bohçanı hazırlardım kaçmak için ya.
Ya. Hazırladım onu be. Ya.
Sen var ya bulunmaz Hint kumaşısın lan. <laughs>
Gel gel.
Tut bunları. Al beni.
Aslan bu ses ne böyle?
Bir şey değil hayatım, horoz sesi işte daha. Ulan ne kadar özlemişim horoz sesiyle uyanmayı be. Arkadaş kesiyorlar mı bu horozu, ne oluyor ya? Ya Beşer ne yapıyorsun oğlum? Sıyırdın mı sabah sabah sen ya?
Abi Jülide'yi kaçırmışlar.
Ne? Ne? Kimi kaçırdılar? Kimi kaçırdılar? Söyle çabuk bana. Çabuk söyle.
Aa, vallahi da kaçırmışlar. Annişko, ben kocaya kaçıyorum. Lütfen peşimden gelmeyiniz. Gelenleri uyarınız. Biricik kızın Jülide şık şık şık.
Nasıl sakin olun muhtar? Kaçırmışlar kızı diyorum ya.
Burada gelenektir be ya. Bizim köyde gençler hep kaçırırlar birbirlerini.
E tamam kaçırsınlar da niye bizim kobraya sulanıyorlar kardeşim ya?
Kimse kimsenin kobrasına zorla sulanmaz be ya. Onun da göğünü vardır Pehlivan Halil'de herhalde. Merak etme sen.
Ne göğünü lan? Öldürürüm ben o pehlivanı.
Sakin ol oğlum, sakin ol. Arkadan ölü kokusu geliyor. Sen neyin peşindesin? Cinayetten mi aldıracağım bizi buradan? Ulan bir temiz hava koklayalım dedik, ne hale düştük ya. Bir dur. Babacığım, Çocuk platonik, anlatabiliyor muyum? Yani kıza sevdalı. Birbirlerini seviyorlar. Benim istediğim baldız nerede onu çözelim.
Ne yapabiliriz ki be ya? Saadetler dileriz, olur biter.
Ne diyorsun aga sen ya?
Ne saadeti ya? Yakarım bu köyü, Roma'ya çeviririm Allah'ıma.
Ya oğlum bir dur lan buradan. Ormanlık alan bir dur. Neyi nereye yakıyorsun ya? Kız nerede aga kız?
Ee, madem çok istiyorsunuz, e, o zaman bir ekip kuralım, arayalım.
E, ekip kur, çağır şu semtten bir iki çocuk da gidip bakalım gezelim. Her yer ağaçlık, ben nereye bileyim ya?
Hah, gözünü seveyim böyle konuş işte. Nerede ekip?
Tamam bir dakika. Hasan emmi, Ali Aga, Hüsmen Aga, gelin şuraya be ya. Gelin, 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 gelin. Acele edin. Ha, gelin bakayım.
Ekip dediğim bu mu aga?
Bakma sen onların böyle pimpon topu gibi durduğuna. Köyün en iyi iz süren adamlarıdır onlar. Ay be, ihtiyar eti yapmazlar adamı köylük yerde.
Bunlar.
Tamam tamam bunlar kalsınlar. Bunlar kobra takibi için çok yaşlı. Ben tek başıma daha hızlı bulurum Jülide'yi.
Bulursun. Pehlivan Ali kız kaçırmış. Hadi gidin onu bulun gelin ben.
Oğuz be ya.
Peki be ya.
İçme ya. Yürüyün be. Yürüyün gidelim be.
Ay, ay, ay. Oh. Ay dur be, dur yoruldum. Ah, dinleneceğim biraz. Ay. Nereye kaçıyoruz Pehlivan?
Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere be.
Hmm. Issızda çökerteceğim mi lan beni?
Çökertme Ege bölgesine ait be. Biz burada çömdürürüz adamı.
Aa, nasıl çömdürüyorsunuz lan?
Gel göstereyim be. Bak şimdi böyle giderken böyle çöm bir çöm çöm çöm. Ha? Böyle işte be ya.
Aha, çok romantikmiş.
<laughs> Romantik mi be ya?
Ay, Ay, yollar da çok kötü ama.
Bu ne biçim bağ bahçe lan?
Hayatım inanabiliyor musun? Hepsi organik.
Yavrum ben bu köyde her şeye inanıyorum ya. Samimi söylüyorum bak.
Al benden de o kadar be ya.
Her şeyi de duyuyor. Kızlara da gösterseydik keşke. Köyle ilgili bir anıları olur en azından. Çağır şunları ya. Ay ben! Ah sen o ben!
Hayatım bağırma, evde yoklar.
Nereye gittiler?
E, su almaya çeşmeye gönderdim.
Hah. Anlasınlar hayatın ne olduğunu, nasıl suyun nereden geldiğini, nasıl kazanıldığını paranın. seksen saat suyu açmak ne demekmiş görsünler. Aferin aferin. Hayatı anlat onlara. Nereye gittiler peki?
Çeşmeye hayatım. Çeş... Bak koklasana.
Organik organik.
Ne saçma bir şey bu ya.
Kim bilir şampuanı nereden dolduracağız? Ee, evde seksen saat banyo yaparken iyi tabii. Düşünün milletin haline.
Çok konuşmadan yardım et be. Al şunu al.
Kızım ben banyo yapmayacağım ki. Kendi suyunuzu kendiniz doldurun işte. Çüş, ne oluyor ya?
Çok güzel bir ya, gençlik filmi gibi.
Harika, heyecan verici.
Sürükleyici.
Romantik komedi be.
Siz ne yapıyorsunuz birader?
Ne yapacağız? Çekirdek çitliyoruz be ya.
O zaman çekirdeğinizi başka tarafa bakıp da çitleyin.
Güzellerin yanında başka bir tarafa bakıp çekirdek çıtlamanın ne manası var be ya?
<laughs>
Ne gülüyorsunuz lan martı sürüsü gibi? Allah Allah. Ha, bir bu eksikti.